Evet arkadaşlar, bugün ilk YouTube videomu çekiyoruz. Hoş geldiniz. Bugün sizlere elektrikli araç aldığımdan beri bana en fazla sorulan soruları cevaplayacağım. İlk soru gelsin.
Neden Ioniq beş tercih ettin?
Aynı fiyat grubunda Togg vardı, Kia E V üç Long Range olan vardı, Ioniq altı vardı, Torres E V X vardı. Şimdi bunların arasında Torres E V X ısı pompası olmamasıyla, Togg yüksek donanıma ancak sorunlu yazılımı dolayısıyla, E V üçte o zamanki kredi avantajı olmaması beni Ioniq beşe yönlendirdi. E V üçten çok daha geniş bir araç. Ayrıca sekiz yüz volt mimarisiyle geliyor olması Togg ve Kia'nın E V serilerinden bir tık daha avantajlı bir hal alıyor.
Artık elektrikli araba alınır mı sence?
Kesinlikle alınır. Biz eskiden e, bu kadar hani yaygın şarj ağı olup olmadığını bilmiyorduk. Elektrikli araç alınca bunun çok farkına varıyorsunuz. Yeterince elektrikli şarj istasyonu var. Artık şarj süreleri o kadar uzun değil. Çok daha kısa sürede elektrikli araçlar şarj olabiliyor. E, o yüzden kesinlikle alınır diyebilirim.
Yolda kalırsanız ne yapacaksınız? Hani her yerde şarj var mı? Ya şarjınız bir anda biterse ve özellikle uzun yolda.
E, yaklaşık elli kilometrede bir şarj istasyonu var uzun yolda da. E, o yüzden sıkıntı yaşanacağını zannetmiyorum. E, uzun yolda tek şey gideceğin rotanın belli olması ve çok planlı, programlı bir insan olabilmek bence.
Peki tam dolu batarya ile kaç kilometre gidiyor?
Ee, öncelikle yani katalog verilerinin hepsinin yalan olduğunu söyleyebilirim. Ee, elektrikli araçlar rejeneratif fren kullanımıyla beraber özellikle şehir içlerinde çok uzun menziller sağlayabilmekte. Ancak uzun yolda bu menzili veremiyor. Ee, uzun yolda yaklaşık yüzde seksen yirmi kullanıyoruz elektrikli araçları. yüzde seksen yirmi iki yüz elli üç yüz kilometre kadar bir menzil sağlıyor bize. sekiz yüz bir kilometrelik bir yolu benzinli aramayla hemen hemen dokuz on saatte, o da hızlı gidersiniz, dokuz saatte falan gidebiliyorsunuz. Bunda da hemen hemen on saat oluyor. Arada iki saat şarj molası vermiş oluyorsunuz. Aslında şarj molası değil, sizin uzun yol molanız oluyor bu. Çünkü sen uzun yolda ihtiyacını giderirken bir taraftan aracın şarj olmuş oluyor.
Batarya kaç yıl dayanıyor? Garanti süresi ne kadar çabuk ölüyor mu? Bataryayı değiştirecek miyiz gibi sorular da çok var.
Bataryada bazı teknolojiler var. Lityum iyon, lityum demir fosfat bataryalar var. Bunların tabii ki her birinin ömrü farklı. Batarya teknolojileri dediğim gibi farklılaştıkça bunların ömür şeyleri de değişiyor, farklılaşıyor. K G M Torres E V X X'in bataryasına bir milyon kilometre garanti veriyor. Hyundai grubu bataryasına altı yüz seksen bin kilometre veriyor. Ama bu konuda şöyle bir şey var, bir haber vardı, siz de görmüşsünüzdür.
Hyundai Ioniq beş model bir aracıyla Güney Kore'de bir taksi şoförü beş yüz altmış bin kilometre yol yapıyor. beş yüz altmış bin kilometre yolun sonunda bataryası yüzde yüzden yüzde seksen yediye kadar batarya kapasitesi düşüyor. Daha sonra pilini yenileniyor, yeniliyorlar ve şu an altı yüz kırk bin kilometrede civarındaydı bu araç. beş yüz altmış bin kilometre dediğim gibi az bir kilometre değil. Bu kilometrede e, içten yanmalı motorlu bir aracın çıkaracağı bakım ve e, arıza maliyetleri de az değildir diye tahmin ediyorum. O yüzden ben elektrikli araçların gayet verimli araçlar olduğunu düşünüyorum.
Üçten fazla uzun yol tecrübemiz oldu ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi bize yine şarj istasyonları her yerde var mı? Yani uzun yolda nasıl? Hangi şarj istasyonlarını tercih ediyorsunuz?
Ben genelde Astor'u tercih ediyorum uzun yolda. Ee, onun haricinde Z E S e, çok var dediğim gibi şarj istasyonu olarak. E, şehir içinde de bize en yakın Power Charge olduğu için onu kullanıyoruz. Minimum yüz seksen kilowattlık cihazlar bunlar ve yüz seksen kilowattlık cihaz hemen hemen bizim bataryamızı yirmi dakikada fulllemiş oluyor. Yani Ioniq beş sekiz yüz volt mimarisiyle gelen bir araç olduğu için çok yüksek kilowattlar çekebiliyor. Bunun biz çok hani örneğini yaşadık. O yüzden ben biraz da Ioniq beşi tercih ettim. Çünkü önümüzdeki yıllarda sekiz yüz volt mimarisindeki araçlar daha da yaygınlaşacak ve bizim şimdiden sekiz yüz volt mimarisi bir aracımız var.
Peki ikinci elde değeri düşer mi? Satış kolay mı?
Ben kesinlikle ikinci elde değerinin düşeceğini düşünmüyorum. Sebebi de şu: elektrikli araçlar iki bin on iki bin on üç o zamanlarda ilk piyasaya sürüldüğünde Renault'un bu konuyla ilgili çalışmaları olmuştu. Renault Fluence elektrikli modelini tanıtmıştı. Hala o araç bile satılıyor sarı sitede ilanları varken şu an bu kadar donanımlı, bu kadar güncel bir aracın ikinci elde çok değer kaybedeceğini düşünmüyorum.
Peki M T V ödüyor musun? Alırken Ö T V'si düşük mü elektrikli araçların?
Elektrikli araçlarda Ö T V yüzde on ile yüzde kırk arasında değişiyor. Tabii ki daha lüks araçlarda daha da artıyor bu. Şu anda Ö T V'nin matrahını belirleyen araç TOGG. TOGG'a göre bu Ö T V matrahı belirleniyor. Şu anda mevcutta çoğu araç yüzde on fiyat diliminde tutularak rekabet sağlanmaya çalışılıyor. Tabii ki daha üst donanımlı araçlar daha yüksek Ö T V dilimlerine girebiliyor. Ancak yani muadili içten yanmalı motorlu araçlarda Ö T V yüzde seksen veya yüzde yüz on iken elektrikli araçlarda çok daha düşük.
Peki fren sisteminde rejenerasyon nasıl çalışıyor?
Rejenerasyon aslında elektrikli motorun tersine işlem görerek pilleri doldurması demek. Bu da Fren kullanımını rejeneratif olarak yaptığında bataryaların dolması manasına geliyor. Özellikle şehir içi kullanımlarda e, biz daha az fren kullanarak bataryaları daha uzun süre dolumuna destek olmuş oluyoruz. İçten yanmalı motorlu araç kullanıcılarına çok zor gelebilir bu ilk başta tek pedal kullanımı. Aslında hiç öyle değil. Fren şeyden, gaz pedalından ayağını çektikçe aslında araç yavaşlıyor ve duruyor en sonunda. E, gaza daha fazla bastığında da araç yol alıyor. Dediğim gibi rejeneratif fren kullanımı elektrikli aracı olan herkesin kullanması gereken bir durum.
Son olarak elektrikli araba gerçekten daha ekonomik mi?
Uzun yolda bile ekonomik olduğunu düşünüyorum. Şehir içinde kat be kat ekonomik. Çünkü şehir içinde bir bataryanın dolumu hemen hemen dört yüz beş yüz T L iken D C şarj istasyonlarında sen dört yüz beş yüz T L'lik bir fiyatla dört yüz beş yüz kilometre bir yol kat ediyorsun. Bu da kilometrede bir liralara denk geliyor. Ee, evden şarj imkanın varsa bu çok daha düşüyor. Çünkü evde şarjla yavaş şarj oluyor ancak ev elektriği dışarıdaki D C şarj istasyonlarından çok daha uygun fiyatlı. Ekonomikliğin sadece yol maliyeti haricinde bakım maliyeti tarafı da var. Şanzıman, motor, yürütme aksamları diyeyim. Bu yürütme aksamlarının daha az yıpranması gibi bir durumu var elektrikli araçlarda. O yüzden çok daha uygun ve maliyetsiz diyebilirim. Elimden geldiğince bana sorulan soruları cevaplamaya çalıştım. Uzman değilim. Sadece kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Siz de elektrikli araç kullanıcısıysanız yorumlarınızı bekliyorum.